Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir resim çizeceğiz arkadaşlar ve sizlere e, şöyle resmini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu resmin yapılışı shorts videoda da gelebilecek arkadaşlar. Resmini şimdiden sizlere göstermiş oldum arkadaşlar. Şimdi de resmimize sizlerle birlikte başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar kalemliğimi alıyorum arkadaşlar ve kalemliğimden e, kurşun kalemimi çıkartıyorum. Siyah kalemimi de çıkartıyorum. Siyah tükenmez. Ve boyalarım burada hazır arkadaşlar. Her şeyim burada hazır arkadaşlar. Resmimize başlayacağız ve resmimize başlamadan önce e, size çizdiğim bu resmi size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bardak kahve çizimi yaptım. Bunu da okulda yapmıştık. E, bence güzel bir çizim olmuş. Resmimize artık başlayalım. Arkadaşlar resme çok hızlı bir şekilde başladım. E, videoyu kapattım ve resmi çizmeye çalıştım arkadaşlar. Resim cidden çok zor. Ve e, ben buraya bir yazı da yazacağım arkadaşlar. Burası boş kalmayacak. Ve ben bunu e, hamur silgiyle şey silip bunu siyah kalemle yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere bir şey sormak istiyorum. Şimdi ben niye hep uzun video yapınca hiçbir izlenme almıyor? Yani neden? Bir sebebi olmalı bunun ve hep yani ben bu videolar için çok uğraşıyorum. Bir dört saat falan gidiyor. dört saat ben bir videonun şey yani öyle e, CapCut'tan şeyine bakıyorum. Nasıl yapacağıma falan. Filtre falan koyuyorum. Hele resim çizmek. Ben bir resmi o kadar kolay yapmıyorum bu arada. Bir resmi ben böyle dört kez, iki kez falan böyle yırtıp tekrar yaptığım oluyor. Sonuçta ben bir ressam değilim. Yani hala başlardayım. Hala yapıyorum. Arkadaşlar şu şekilde siyahla Evet, böyle yaptım arkadaşlar. Şimdi ise boyama kısmına geçelim. Arkadaşlar, resmin son hali bu şekilde oldu arkadaşlar ve ortam bu şekilde. Ee, arkadaşlar resmin birçok kısmını atladım biliyorum ama e, yapmam gerekiyor arkadaşlar. Burada Flower Girl yazdım ve burada sarı renginde böyle çiçekler ekledim arkadaşlar. Ve tabii ki normal sarı rengini kullanmadım. Böyle sarıdan daha kapalı bir renk kullandım bu. Ee, bu şekilde oldu arkadaşlar. Sizlere bay bay diyorum. Bay bay.